Selamlar sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Nasılsınız? Her şey çok yolunda gidiyordur umarım. Umarım iyisinizdir. Şimdi bu hafta önemli bir hafta. Ev hayatından, iletişim tarzına, hayat bakış açından, aşk hayatına kadar aslında birçok konuda önemli farkındalıklar yaşayacağın, geçmişle yüzleşerek ileriye bakman gereken bir hafta seni bekliyor. Bu hafta hayatındaki bazı dengeler değişiyor diyebiliriz. Öncelikle Merkür ve Venüs kavuşumuyla haftaya başlıyoruz. Bu kavuşumla beraber aile, ev, kökler, iç dünyanla alakalı konular meydana geliyor. Yani burada Venüs retro, Merkür retro olmaya hazırlanıyor. Geçmişten gelen bir aile meselesi yeniden konuşulabilir. Belki bir aileyle alakalı, aile büyüğüyle alakalı önemli bir gelişme yaşanabilir. Evinle ilgili bir değişiklik gündeme gelebilir. Bu taşınma, tadilat ya da belki hani evle alakalı bir dekorasyon değişikliği ya da düzen değişikliği olabilir. Geçmiş ilişkilerle ya da duygularla da yüzleşebilirsin. Eskiden yaşadığın bir olay ya da bir kişi yeniden aklına düşebilir burada. De- dediğim gibi Merkür de retroya hazırlanıyor. Bu yüzden on üç on sekiz Mart arasında durağan konumda olacak. Bu da şu demek oluyor. Ev, aile ve geçmiş meselelerle ilgili kesin kararlar almak için çok uygun bir hafta değil. Çünkü bazı konuların netleşmesi için biraz zaman gerekiyor. Gerçekten huzur bulduğun bir yerde misin? Aile içindeki rollerin sana iyi geliyor mu? Geçmişteki yaralarını iyileştirmeye hazır mısın? Biraz daha bunlarla alakalı farkındalıklar yaşayabilirsin ve kendini nasıl daha güçlü hissedeceğini de keşfetme zamanı olacak diyebiliriz senin için bu hafta. Bunun haricinde Güneş ve Satürn kavuşumu da var. Bu da aslında burada da Satürn yanık konumda. İletişim tarzın değişiyor, fikirlerin olgunlaşıyor. Burada böyle hani iletişim, yakın çevre, kardeşler, eğitim, kısa yolculuklarla ilgili alanı da gerçekleştiği için iletişim kurarken daha ciddi ve sorumluluk sahibi olman gerekebilir. Söylediklerin, duydukların daha büyük bir etki yaratabilir burada. Belki birazcık da manipüle edilmekle alakalı bazı konular sen birine edebilirsin ya da birileri sana edebilir. Böyle bazı konular da gündemine gelebilir. Yakın çevrendeki insanlarla ilişkini gözden geçirebilirsin. Belki bazılarıyla mesafeni koruman gerekiyordur. Belki de bazılarıyla da daha yakınlaşman gerekiyordur. Birazcık bu mesafeleri kontrol edeceksin gibi düşünebiliriz. Eğitim ya da bilgiyle ilgili sorumlulukların artabilir. Burada hani yeni bir kursa başlamak, yeni bir dil öğrenmek, kendini geliştirmek için yeni yollar aramak gibi düşünebilirsin. Bu hafta iletişim dilin de sertleşebilir. Bazı konuşmalar sandığından daha ciddi bir hal alabilir. Özellikle de kardeş, kuzen, yakın çevre, komşu, bunlarla böyle hani gerginlikten kaçınman çok daha iyi olur. Önemli konuşmalar varsa bu hafta yapmamanı öneririm.
Bu enerji daha bilinçli bir şekilde kendini ifade etmene de yardımcı olacak bir enerji. Çünkü bir yandan da düşüncelerini netleştirip hayatında bazı şeyleri yeniden yapılandırma sürecine sokuyor seni. Şimdi bu haftanın önemli gündemi Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulması. on dört Mart'ta gerçekleşiyor bu tutulma ve bu da senin için farkındalıkları, tamamlanmaları beraberinde getiriyor. Çünkü ay tutulmaları büyük farkındalıkları, tamamlanmaları beraberinde getirir. Özellikle de eğitim, akademik konular ve hukuki anlamdaki meselelerde netleşmeler seni bekliyor. Bir süredir belirsiz olan bir konu sonuca ulaşabilir. Seyahat planlarında değişiklikler yaşanabilir. Belki beklenmedik bir yolculuk gündeme gelebilir ya da ertelediğin bir plan varsa onu artık hayata geçirme zamanı olabilir senin için. Hayat felsefeni sorguladığın, belki inançlarını sorguladığın bir süreç olabilir. Eskiden doğru bildiğin bazı şeylerin artık sana hitap edip etmediğini fark ediyorsun daha fazla. Ve ben bu süreçte kendine en çok sorduğun sorular hani ben gerçekten neye inanıyorum? Hangi yollar beni ileri götürüyor? Hangileri geri çekiyor? Kendi potansiyelimi gerçekleştirmek için hangi adımları atmalıyım gibi sorular olacak. Hayatta hangi yöne gitmek istediğini artık belirleme zamanı olacak senin için bu tutulmayla beraber. Tutulmalar uzun vadeli etkileri gösterir. Yaklaşık altı aylık etkileri vardır ama bu sene olacak tutulmaların çoğu Balık Başak aksında olacak. Aslında bu konular hep gündemlerimizde olacak gibi düşünebiliriz sene. Yani belki de birkaç sene boyunca. Ve burada e, bu tutulma, ay tutulması, ay sonunda da bir güneş tutulması meydana gelecek. O yüzden farklı farklı etki alanları aldığımız konular olacak. Bunları daha detaylı bir şekilde tutulma videosu olarak hazırlıyorum. Büyük ihtimalle pazartesi günü paylaşırım diye düşünüyorum. Detaylarını oradan dinleyebilirsin. Burada hafta, yani bu hafta gerçekleşeceği için burada bir özet geçmiş olduk gibi düşünebilirsin. Ama pazartesi günü olan tutulma videosuyla beraber uzun vadeli seni neler bekliyor, neleri yapman gerekiyor, neleri yapmasan daha iyi olur gibi süreçleri oradan dinlemeni öneririm. Bunun haricinde Güneş ve Uranüs arasında bir olumlu açı var. Bu haftanın son açısı. Bu da iletişimde, aşkta ve yaratıcı alanlarında sürpriz gelişmeleri beraberinde getiriyor. Bir iletişim, eğitim veya romantizmle alakalı gelişmeler yaşanabilecek gibi düşünebilirsin burayı. Beklenmedik bir aşk ya da bir flört gündeme gelebilir. Burada aslında hobilerinle alakalı ya da kendini ifade etme şeklinle alakalı yeni fırsatlar doğabilir. Sosyal medyada beklenmedik bir haber alabilirsin. Sosyal medyayla alakalı ya da böyle şaşırtıcı bir gelişme olabilir. Yazılı sözlü projelerin varsa buralarda yine ani gelişmeler olabilir. Yine yeni insanlarla tanışabilirsin. Burada sürpriz fırsatlar seni bekliyor olabilir.
Eğer bazılarınız için çocuk bekliyorsanız belki de bir sürpriz çocuk fırsatı da olabilir. Yani haberi de olabilir daha doğrusu. Bu hafta hepimiz için önemli. Senin için de aynı şekilde. Ama senin için genel olarak aileyle, evle ilgili konular çok daha fazla gündeminde olacak. Buradaki daha fazla böyle eski konular gündeme gelecek. İletişim tarzının değiştiği bir hafta olacak. Özellikle de yakın çevrenle kurduğun ilişkileri bir gözden geçireceksin bu hafta ve hayata bakış açının da uzun vadede dönüştüğü bir sürece girdiğini söyleyebiliriz. Bir de en önemlisi ya da en şaşırtıcısı da beklenmedik bir aşk fırsatının olabileceği olacak senin için. Yani bu hafta geçmişle barıştığın, geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlediğin bir süreç başlıyor. Evet, şimdi kısaca bu haftanın çalışmasını da beraber yapalım. Her hafta yaptığımız gibi. Hazırsanız eğer başlayabiliriz. Öncelikle rahat bir pozisyonda oturun veya uzanabilirsin. Gözlerini yavaşça, nazikçe kapat ve tüm dikkati iç dünyana yönlendir. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Nefesin seni sakinleştiriyor. Bedenin gevşiyor ve zihnin huzurla doluyor. Şimdi bir kez daha derin bir nefes al ve bırak. Tüm kaslarının gevşediğini hisset. Şu an sadece sen ve iç dünyan varsın. Şimdi benim söylediğim olumlamaları sen de iç sesinle tekrar et. Ben değerliyim, kendimi seviyor ve olduğum gibi kabul ediyorum. Hayatımda bana iyi gelen insanları seçiyorum. Sınırlarımı sevgiyle koruyorum. Ben her zaman yeterliyim. İçimdeki gücü her geçen gün daha fazla hissediyorum. Kendi hayatımın yöneticisi benim. Kendime güveniyor ve seçimlerimi sevgiyle yapıyorum. Ben sevgiyi, bolluğu ve huzuru hak ediyorum.
Şu an kendini güçlü bir ışık içerisinde hayal et. Bu ışık seni tamamen sarıyor. Kalbinin tam ortasında sıcak, altın renginde bir enerji var. Bu senin öz gücün. Her nefesinle biraz daha büyüyor. Şimdi hayatında almak istediğin bir kararı düşün. Sezgilerini dinleyerek doğru olanı bildiğini hatırla. Kendi kararlarına güvenebilirsin. İçinde seni yönlendiren güçlü bir içsel bilgelik var. Bunu unutma. Ve kendine hatırlat. Her kararım beni en doğru yola yönlendiriyor. Kendi değerimi biliyorum ve hak ettiğim sevgiyi, bolluğu kabul ediyorum. Şimdi ve her zaman kendime güvenerek ilerliyorum. Ve son kez bir derin nefes al ve bırak. Şimdi tüm olumlamaların gerçek olduğunu hisset. Güçlü, değerli ve yeterli olduğunun farkına var. Şu an hayatının sorumluluğunu aldın, geçmişi bırakıyorsun, geleceğe güvenle bakıyorsun. Bedenini yavaşça hissetmeye başla. Parmaklarını, ayaklarını, el parmaklarını oynat yavaşça ve hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Bu gücü gün boyunca, hafta boyunca hisset ve kendini en değerli halinle kucakla lütfen. Sen bu dünyada biriciksin ve olduğun halinle de çok değerlisin. Kendine çok çok iyi bak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hatta önümüzdeki hafta değil, tutulma videosunda görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.